Bunlar gençler, sizlerle birlikte Always Roleplay'deyiz ve yanımda Buğra var. Buğra hoş geldin.
Hoş buldum abi, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sunucuyu bilmeyenler olabilir. Kısa bir özet ver istersen.
Abi sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Global Concept, Medium, sesli ve yazılı olarak hizmet veriyoruz. 2,5 senedir de açık.
Güzel, bunları da öğrendik. Ufak ufak o zaman neler değiştirdik bakalım, başlayalım.
Abi videoya geçmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum arkadaşlara. V5 Prime diye biz bir güncelleme getireceğiz. Şu an V4'teyiz. Bu yaza kadar tamamlanacak ve yaza kadar da sürekli olarak sistem ekliyoruz, güncelliyoruz, üzerine katıyoruz vesaire bu gibi şeyler yapıyoruz. Ayrıca bu videoda göstereceğim bazı sistemler bazı sunucularda var ve gösterilmiş. Fakat bizim Discord'umuza gelerekten bizim ne zaman eklediğimiz tarihe bakarlarsa bu sistemlerin bize ait olduğunu görebilirler. Bunu bir belirtmek istedim. Çünkü yorumlarda yazarlar, aa şu sunucuda almışlar. Öyle bir durum yok. Biz piyasaya sürdük. Bizden sonra bazı şeyler türedi. Onu bir belirteyim ve sistemlere geçelim abi.
Okay. Mertopolitan olana girdim.
Şu anda mekanik rolleri başladı bizde.
Ay.
Bunu da Discord üzerinden başvuru falan atıyorlar. Arada alım yapıyoruz. Sürekli alımlar açık değil. Bir nevi FiveM tarzında.
Peki bir şey soracağım.
Kamera kısmı. Hı.
Tamir kısmını Enter'la mı seçeceğim?
Evet abi, Enter'la yapıyorsun tüm işlemleri.
Ha, ok tuşları, eyvallah. Bak burada seçenekler var. Kamera şeyleri falan bayağı şık. Teker kamberi yapabiliyorsunuz. Kornalarımız var. Efendime söyleyeyim, neon yapabiliyoruz. Beyazı gibi. Ayarları biz yaparız tabi. Jantlarımız var. Şöyle hemenden bir bakalım. Değiştirelim bakalım. Bunu seçelim. Neon'a baktık zaten. Kronlara bir de son kez bir korna çekelim. Kron diyorum. Arka teker boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Driftçilere özel. Güzel. Böyle seçenekler var. Bunlara da gelip yaparsınız. Backspace'e basınca da çıkıyor.
Burada da abi bir tane renk seçeneği var. İşte biri jant, biri arabanın normal rengi, biri de far rengi.
Aynen.
Paneller arasında geçiş yaparak Enter'a basarak aynı şekilde satın alabilirsin.
Abi satın alım yaptım. Yine bir siyah ekran bekletecek bizi. Sonrasında gördüğünüz gibi araba biz ne yaptıysak aynı şekilde ve güzelce drift atıyor.
Bu arada abi videonun başına koyarsın arkadaşlar da söylemiş olalım. Şu anda bir kupon içeriğimiz var. İşte etkinliklerimiz var. Tatile, bayrama özel. Ayrıca birlik yardımlarımız falan da güncellendi. Zaten şu an ekranda vardır.
Aynen öyle. Ekranda görecekleri üzere. Bunlardan da faydalanın.
Mert abi şöyle bir muhabbetimiz daha var bizim. Araçtan bir inmeni rica edeceğim. Hemen gel abi.
Hemen geleyim.
Bu arada bu lift her yere koyulabiliyor. Lift'e bir sağ tıklamanı rica edeceğim.
Okey abi, tıkladım. Yüksekliğini ayarlıyorum. Ha, bıraktığım zaman lift ayarlanıyor. Şimdi bir arabayı mı getirelim buraya?
Yok, getirmemize gerek yok. Hani arkadaşlar görsün bunu da. Gene aynı şekilde lift'e tıklayarak da şey yapabilirsin.
Güzel. Bayağı hoşmuş bu. Lift'e sağ tık yaptım. Kapandı orası gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi bir de ekstra olarak şuradan arabanın önüne gelip slash tamir yazar mısın abi?
Rollerinize güzellik katar. Okey abi, radyatörü incele. Hepsini inceleme gerekiyormuş. Seçiyorum. İncele diyorum. İnceliyor. İsim bakalım.
Bir tane de NPC'miz var. Oradan da işte oradaki parçaları vesaire satın alıp panel üzerinden gene değiştirme ya da tamir işlemlerini arkadaşlar yapabiliyorlar.
Güzel güzel.
Abi ellerini mouse'tan falan her şeyden çekip sadece şu komutu yazıp bırakır mısın?
AFK kameramı. Bıraktım abi.
Şey hesabı. AFK kaldığınızda Horizon diyor yani.
<chuckles> Bu 2 dakika işte bilgisayar başında olmazsanız böyle bir animasyon geliyor.
O hesap.
Ayrıyetten komutla da arkadaşlar yapabiliyorlar.
Okey lan movement'lar. Ama gitti ha.
Gene abi <chuckles> basarsan yani herhangi bir şeye bas, boz animasyonu.
Hop tamam.
Abi CTRL hatta biraz geri gel. CTRL V tuşuna basıp bir arabayla yanlar mısın?
Evet, en sevdiğim. Bak bir de NOS açıldı. Need for Speed Underground 2 gibi. Ama bir şey diyeyim mi? Bu açıylayken insan bir şey yapıyor. Normaline alışmışız ya.
Evet abi.
Normalde oy neler diyorsunuz. Güzel lan. Ama gitti yani. Böyle yanladığınızda falan şey yapıyor. Açıyı güzel veriyor. Allah rol videolarında falan bunlar kullanılır bile o kadar yani. Bayağı şıkmış. Bir daha bastığınızda düzeliyor. ID 94. Oh shit man.
Baba bak bura bizim mekan ha.
Anlık bir drop girmiş olabilir.
Lanet olsun.
Şimdi Mert abi.
Benim.
<chuckles> Bizde de Sweet Bonanza ve Dede sistemleri var. Ama bizde ayrıyetten şöyle bir şey de var. Gördüğünüz üzere objeler var. Mesela ben girdim. Buradan Sweet Bonanza'ya geçtim. Direkt objeden tık geçiş sağlıyor.
Aa.
Veya dedim ki dedeye tıkladım.
Aynen bak değişti.
Tık böyle geçiş sağlıyor. Ekstra olarak bizde bu şekilde bir durum var abi.
Objeler de güzel. Eyvallah. Zaten sistem bilindik. Burada da olduğunu bilelim.
Son bayram yazar mısın be?
Bakayım yazar mıyım? Bon bayram yazdım. 30 TL bakiye, 10 saat cepte, bir adet para kasası. 3 günde VIP 3 para kasası. Peki nerede bakıyoruz? Slash kasada mı?
Yok. Envanterine geliyor. Envanterinden tıkladığın zaman abi direkt olarak önüne bir panel gelecek.
Çeviriyorum o zaman.
Bu arada silahta da var, VIP'de de var. Bazen biz hani silah vesaire dağıtmıyoruz tabii ki ama para kasası vesaire gibi şeyler dağıtabiliyoruz.
Anladım. Ve oğlum
Ayrıca donate şekilde de F6'dan alabiliyorlar. Efendim abi.
güzel para kazandık bu arada. Bu slash kupon boşluk bayramı yapın. Atlayarak izleyenin vay haline.
Abi bana yaklaşıp rehin ID yazar mısın?
Davetimi kabul et, rehin yazdım. Ha bak.
Bir de hareket et.
Ne diyorum şu an? Ne oluyor oğlum? Ha şöyle.
Abi beni de aynı şekilde hareket ettirebiliyorsun. Yani istediğin yere yöne doğru götürebiliyorsun.
Aynen.
Kafama bir kere sık abi.
Bu şekildeyken mi?
Evet, şu an ben direkt olarak öldüm.
Aynen. Ha şey rehin aldığım için. Doğru.
Aynen öyle. Kafasına sık, eline bırak yazarak da zaten bırakabiliyorlar. Ayrıyetten herhangi bir silahta aynı mantık işliyor. Bilgileri olsun. Abi
Ha bu
abi
gasp et. 70 yok.
abi şöyle. Komut şöyle.
Gasp et. Allah seni ya.
<chuckles>
Ben de yanlış yazıyorum sabahtan beri. Ha üstüne aramaya başladım. Gapsçı bunlar, gapsçı.
<chuckles>
Ben doğrusunu yazıyorum. Adam şey koymuş.
<chuckles>
Troll ya bu adam. Neyse bakalım. Şimdi üstünü arıyorum.
Abi şimdi önüne direkt bir FiveM paneli gelecek.
Aynen öyle. Bomboş lan üstün.
Şu an bu yapım, şu an yok, üzerimde aslında bir şeyler vardı. Yapım aşamasında bu da bir iki güne falan bitmiş olacak. Bir de ayrıyetten FiveM tarzında böyle gasp etme sistemimiz var. Arkadaşların bilgisine.
F10'a bastık kızlar. Solda Battle Pass var. Şöyle tıklayalım. İlk günümüzü alalım. Güzel para. Yani şöyle 65, 90, 110 böyle böyle gidiyor yani.
Bu gene yapım aşamasında içindeki itemler vesaire şey olacak abi. Ayarlanacak. Ve bu 30 güne bölünecek. Arkadaşların bilgisi olsun.
Anladım. Güzel.
Hemen seni diğer şeye çekiyorum. Abi burası da yine geldi. Şimdi bizim taco mantığımız var. İşte insanlar taco savaşı falan yapıyor. Ayrıyetten böyle bir ufak map düzenledik ve madde X savaşları oluyor. Bu da günün sadece saat 17.00 ile 18.00 arasında oluyor. İşte geliyorlar, çatışıyorlar, savaşıyorlar. Madde X'i alıyorlar. Madde X'in ödülü de şekerleme ve bir miktar IC para veriyor. Mantığı da bu şekilde.
Nice. Eyvallah. Giriş yeri de SF'deki geminin orası. Burayı bilmeyen de ne bileyim yani. Güzel. Burada map yapılmış. Girer burada çatır çatır savaşırsınız.
Abi şimdi şeylere destek olmak için, galeri rolü çeviren arkadaşlara destek olmak için zaten bir önceki güncellememizde galeri sistemi mevcuttu.
Hı?
Kişisel galeri sistemi. Hem panel arayüzünü bir güncelledik. Daha kolay, daha bir şey yaptık. Hem de stok mantığını tekrardan sunucumuza kazandırdık.
Güzel.
Sen galerideki modları da falan hani ufak gösterirken şunu eklemek istiyorum. Bizim yorumlarda şey muhabbeti geliyordu abi. İşte sunucuda çok toksit var, sunucu şöyle böyle tarzında muhabbetler dönüyordu.
Aynen.
Biz otistik politikası diye bir şey getirdik. Ve sunucumuz içerisinde salak saçma hareket sergileyen insanları tespit ediyoruz. Veya sabah akşam böyle çatışan, yani rol yapmayan, sadece sunucuyu çatışma olarak gören kişileri tespit edip ve gelen şikayetler üzerine de ona göre sınırsız banlıyoruz. Sunucumuz içerisinde işte sürekli gun RP çeviren, yani sunucuyu DM sunucusu olarak gören insanları vesaire, yani kısacası toksit olan insanları sunucumuzda barındırmayıp direkt olarak ban işlemi uyguluyoruz ve bu banlar ne hani normal ban ücretiyle açılıyor ne de ban affında açılıyor. Böyle bir mantık geliştirdik. Ayrıyetten yeni gelecek olan birlikler vesaire önceden bizim eski oyuncularımız bir tık zorbalıyordu, ezikliyordu. Doğal olarak da insanlar hani ortama ısınamadığından veya şey yapamadığından sunucuyu bırakıyorlardı. O arkadaşlara da şunu söylüyoruz. Direkt olarak sunucumuza gelecek olurlarsa eğer ticket açarak Emir Bey diye bir yetkilimiz var, bizim genel yetkili. Direkt onunla görüşürlerse gerekli Tüm destek, koruma vesaire her şey sağlanacak ve sunucumuzda hani oynanıp oynatılmasını sağlayıp onlara gerekli hizmetimizi vereceğiz. Ayrıyetten hani kupon bayram, daha doğrusu bayram etkinliği ve birlik yardımları dışında mal varlık açtık abi biz. Bu mal varlıkta da sadece IC para veriyoruz. Bilgileri olsun, hani gelip de bizden silah ya da işte donate veya benzeri bir ürün istemesinler.
Hı hı.
Mal varlıklarını atıyorlar. Biz işte farklı sunuculardaki silahını, parasını, cartını, curtunu hesaplayıp bize göre uygun olan IC parayı karşı tarafa aktarıyoruz. Yani kısacası tam sunucu, yani Always'a başlamalık dönem, öyle söyleyeyim başlamak isteyenler için. Genel olarak bu kadardı. Daha fazla güncelleme var ama onlara hani süremizden hem de bazıları meslek falan, arkadaşları sıkmayalım.
Aynen.
Bizim Discord adresimize gelerek geliştirme notlarına göz atabilirler. Kısacası bu şekilde.
Eyvallah. Genel olarak böyle. Buğra konuşurken şu Kırmızı Sultanlı aracın sinematiğini verdim size. IP ve açıklamada gerekli tüm bilgiler bulunacak. Ne kadar devrik bir cümle kurdum lan. Her neyse. Gezdikçe de zaten bir sürü mekan görüyorsunuz. Boş bir sunucu değil. Yanlayanlar, manlayanlar, piyasacılar burada. Ver hakkını ver. Gençler hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.